Bazen kimseye bir şey demeden sadece susarsın. İçinde bir kırgınlık, bir neden ben sesi yankılanır. Ama bir ki sen sustuğunda gökler konuşur. İbn Arabî der ki, zulme uğrayanın sessizliği hakkın adaletine yapılan bir duadır. Bu dünya bazen adaletsiz görünür. İyilik yapan ezilir, kötülük eden yükselir gibi olur. Ama Allah'ın terazisi ne eksik tartar ne de gecikir. Mü'min Suresi işte tam bu noktada kalbe bir hatırlatma getirir. Allah haksızlık edenleri görmez mi sanırsınız? Belki seni inciten o insan hala gülüyor. Ama bir ki her kahkahanın altında bir hesap zamanı saklıdır. Rabbinin adaleti sabrın perdesinin arkasından gelir. Ve o perde tam da dayanamadığın anda açılır. İbn Arabî bu hakikati şöyle açıklar. Allah, mazlumun kalbinden yükselen sessizliği adaletin yankısına çevirir. Yani senin gözyaşın bir beddua değil, bir dua olur. Senin sabrın bir zayıflık değil, bir silah olur. Ve bir gün senin adına konuşur. O yüzden şimdi bu videoyu sonuna kadar dinle. Çünkü Mü'min Suresi'nin kırk dördüncü ayetinde gizlenen bir sır var. İbn Arabî'ye göre bu ayet, Allah'a bırakmanın en yüce halidir. Kötülük yapanı kahretmenin yolu, öfke değil, kendini Allah'ın adaletine emanet etmektir. Manevi durağıma hoş geldin. Bugün susmanın nasıl bir durağı olduğunu ve ilahi adaletin görünmez işleyişini birlikte anlayacağız. Mümin için zulümle ya da haksızlıkla karşılaştığında, ilk seçenek kendi gücüyle adaleti sağlamaya çalışmak değil, hakikat ölçüsünü ve Allah'ın hükmünü göz önünde tutmaktır. Mü'min Suresinin tefsirinde, dünyada elde edilebilecek zafer ve muvaffakiyetin Allah'a bırakılması vurgusu bu anlamda geçerlidir. İbnül Arabî açısından bu, gerçek hakim olan Allah'a güvenmek, onun hükmünün er ya da geç tecelli edeceğini bilmek anlamına gelir. İbnül Arabî'ye göre adalet, hak sahibine hakkını vermek, her şeyin olması gerektiği yerde olması ve uyması gereken ölçülere uygun hareket edilmesidir. Mü'min Suresinin Allah'ın buyruğu geldiğinde hak yerini bulmuştur ayeti, bu yönüyle ilahi adaletin bir güvencesidir. Dolayısıyla kötülük yapanı Allah'a bırakmak, adaletin insan eliyle tam olarak yerine getirilememesi hallerinde nihai adaletin Allah tarafından hükme bağlanacağını bilmek demektir. İbnül Arabî için bir müminin işi sadece dış adaleti sağlamak değil, kendi nefsini ve iç dünyasını düzeltmek, Allah'a yönelmek, hakikate uygun yaşamaktır. Bu da kötülüğe karşı sabır, zulme karşı teslimiyet hallerini içerir.
Bu bağlamda kötülük yapan kimsenin suçunu ya da kötülüğünün doğrudan insan eliyle infaz edilmesi değil, hakikatte Allah'ın ilmi, iradesi ve adaletiyle sonuçlanmasıdır. İbnül Arabî'nin işari tefsir anlayışında, zahir mananın ötesinde bir batın hakikat vardır. Mü'min suresinde adaletin yer bulması teması da, zahir düzeyde hukuki, ahlaki bir öğüt gibi görünse, batın düzeyde, yaratılış düzeninin, hakikatin ve ilahi ilkenin hakim olması anlamına gelir. Bu yüzden kötülük yapanı Allah'a bırakmak, sadece pasif kalmak değil, hem sabır içinde olmak hem de hakikat bilinciyle hareket etmek demektir.
İbn Arabî'ye göre her zulüm aslında bir dönüş kapısıdır. Allah, mazlumu sabırla arındırır, zalimi ise gecikmiş bir adaletle sınar. Mü'min Suresi on sekizinci ayette şöyle buyrulur. Kalpler boğazlara dayanır, nefesler tutulur. Bu ayet, hesabın değil, adaletin tecellisidir. Allah bazen sessizliğini mazlumun duasıyla bozar. Allah, zalimi hemen cezalandırmaz. Çünkü ona kendi ipiyle düşme fırsatı verir. Bu yüzden sabrın gecikmesi, adaletin yokluğu değil, onun daha büyük bir hakikatle hazırlanmasıdır. Her insanın içinde bir adalet terazisi vardır. Ve İbn Arabî'ye göre bu terazi Allah'ın isimlerinden biridir. El-Adl. Birine haksızlık ettiğinde o teraziyi önce kendi ruhunda eğersin. Ama sabırla sustuğunda o terazi hak tarafından düzeltilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Mazlumun duasından sakınınız. Çünkü onun duası ile Allah arasında perde yoktur. İşte bu, ilahi adaletin kalpten göğe uzanan en saf halidir. Senin adalet isteğin bir öfke değil, bir yakarış olmalı. Çünkü Allah öfkeyi değil, tevekkülü duyar. İbn Arabî, Mürselat ve Mü'min surelerini denge sureleri olarak yorumlar. Biri, rüzgar gibi savuran adalettir, diğeri, kalpte sabırla pişen intikamın ilahi tecellisidir. Yani Allah, bazen adaleti anında göstermez çünkü bazı hesaplar kalpte olgunlaşmadan görülmez.
Sabır, Hakk'ın adaletini kendi zamanında görmeye razı olmaktır. Bu, ilahi olgunluk halidir. Allah seni, öfkeni taşımaktan değil, onu teslim etmeyi öğrenmekten sınar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sureyi özellikle sabır, tebliğ ve Allah'a tevekkül yönleriyle tavsiye etmiş, onu Mekke döneminde aldığı vahiyler arasında sürekli okumuş ve sahabelerine de öğüt olarak bildirmiştir. Rivayetlerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu suredeki tevhid vurgusuna dikkat çektiği, bu sure kalbi şirkten arındırır buyurduğu nakledilmiştir. Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz Allah kullarını görür. Mü'min kırk dört. Bu ayet, Firavun'un sarayındaki imanlı bir adamın tehditler karşısında söylediği sözlerdir. Firavun ve adamları iman ettiği için onu öldürmek isterler. Oysa ne korkuya kapılır ne de öfkeye. Sadece der ki, ben işimi Allah'a bırakıyorum. Bu cümle, bütün peygamberlerin ortak tavrını ve özellikle Hazreti Muhammed'in tebliğ üslubunu özetleyen bir teslimiyet ifadesidir. Çünkü işi Allah'a bırakmak yani tefviz, kulun kendi aczini bilip Allah'ın kudretine tam güvenmesi demektir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bu ayetin manası defalarca tecelli etmiştir. Taif'te taşlandığında beddua etmedi. Ellerini açıp şöyle dua etti. Allah'ım, kavmime hidayet ver. Çünkü onlar bilmiyorlar. Bu dua, Mü'min kırk dördüncü ayetin yaşayan bir örneğidir. Uhud Savaşı'nda dişi kırıldığında ve mübarek yüzü yaralandığında da yine intikam dilemedi. Allah'ım, onları affet, dedi. Mekke'nin fethinde yıllarca eziyet eden Kureyşlilere karşı şöyle buyurdu. Bugün size kınama yok, hepiniz serbestsiniz. Bu tavırlar, kırk dördüncü ayetteki ben işimi Allah'a bırakıyorum bilincinin peygamberi tecellisidir. O, hiçbir zaman kötülüğe kötülükle karşılık vermemiş, adaleti Allah'a havale etmiştir. İbnül Arabi, bu ayeti insanın ruhsal olgunluğunun zirvesi olarak değerlendirir. Ona göre işini Allah'a bırakmak, varlığın kendi kudret iddiasını bırakıp Allah'ın mutlak iradesine teslim olmasıdır. Bu hal, peygamberlerin ruh halidir. O der ki, tefviz, kulun kendisini ortadan kaldırmasıdır. Çünkü artık o, Allah'ın fiillerinde onunla beraberdir. Dolayısıyla Mü'min kırk dördüncü ayet sadece bir sabır ifadesi değil, marifet ehlinin hakikate ulaşma duasıdır.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Mü'min suresini özellikle tebliğde direnç, sabır ve Allah'a güven bakımından sahabelerine örnek göstermiştir. kırk dördüncü ayetse onun hayatında bir ilke olmuştur. Kötülük yapanı Allah'a bırak. Bu pasiflik değil, en yüksek bilinç düzeyinde bir teslimiyet, ilahi adalete tam bir güvendir. Onun dilinde bu ayet bir duadır, kalbinde bir huzur, ümmetine bir ahlaktır. Ve her mümin, zorluklar karşısında bu sözü hatırladığında, Resulullah'ın kalbinden süzülen aynı teslimiyetle şöyle diyebilir: Ben işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz O, kullarını görür.
Mü'min Suresi, Kur'an'ın adalet, rahmet ve iman dengesini en güzel biçimde yansıtan surelerinden biridir. Risale-i Nur perspektifinden bakıldığında bu sure, insanın dünya imtihanındaki konumunu ve Allah'a tam güvenin, yani tevekkülün hakikatini öğretir. Bediüzzaman Said Nursi, Mü'min Suresini, imanın izzetini, inkârın zilletini gösteren bir tecelli aynası olarak yorumlar. Ona göre bu suredeki her ayet, insanın kalbinde şu hakikati yankılar. İman hem nurdur, hem kuvvettir. Yani mümin, Allah'a iman ettiği ölçüde korkulardan kurtulur, adaletsizlikler karşısında sarsılmaz. Çünkü bilir ki her şey Allah'ın gözetimi altındadır. Said Nursi, Mü'min Suresinin kırk dördüncü ayetinde geçen "Ben işimi Allah'a bırakıyorum, şüphesiz Allah kullarını görür" sözünü, imanın en yüksek mertebesi olan tefviz, yani tam teslimiyet makamının özeti olarak görür. Ona göre bu ayet her çağın müminine şu dersi verir. Sen vazifeni yap, neticeyi Allah'a bırak. Çünkü hüküm O'nundur, adalet O'nundur. Risale-i Nur'da sıkça vurgulanan vazife-i ilahi ile vazife-i insaniyeyi karıştırma prensibi tam da bu ayetin ruhudur. İnsan elinden geleni yapar. Hidayet vermek, sonucu yaratmak veya kötülüğü cezalandırmak Allah'a aittir. Bu anlayış, Mü'min Suresinin temel mesajıyla birebir örtüşür. Bediüzzaman'a göre bu sure ayrıca imanın sabırla korunması gerektiğini öğretir. Çünkü zulüm, imtihanın bir parçasıdır. Gerçek adalet bazen dünyada değil, ahirette tecelli eder. Dolayısıyla mümin, sabırla tevekkül etmeli ve Allah'ın adaletine güvenmelidir. Sonuç olarak Risale-i Nur'a göre Mü'min Suresi bir iman terbiyesi suresidir.
İnsana şunu öğretir. Kötülük karşısında öfkeye değil, hikmete yönel. Zulme uğradığında Allah'ın hükmünü bekle. İşini Allah'a bırak, çünkü O, kullarını görür. Bu yönüyle sure hem kalplere huzur veren bir iman duası, hem de adaletin nihai sahibinin Allah olduğunu hatırlatan ilahi bir derstir. Şimdi düşün. Kime öfkelisin? Hangi haksızlık hala içinde yankılanıyor? Belki yıllar geçti ama adaletin sesi hala gelmedi. Oysa belki de geldi. Sadece sen başka bir perdeden bakıyorsun. İbn Arabî der ki, adalet, insanın içinde Allah'ı hatırladığı andır. Yani gerçek adalet dışarıda değil, kalbinin merkezindedir. Bugün o yükü bırak. Kötülük yapanı değil, seni taşıyan sabrı gör. Çünkü o sabır seni Hakk'a biraz daha yaklaştırdı. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, yorumlara bir kelime bırak. Bıraktım. Bu sadece bir kelime değil, teslimiyetin işaretidir. Ve unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Manevi Durağım burada her videoda kalbine bir ışık, zihnine bir huzur bırakmak için. Abone ol. Bu manevi halkaya katıl.